Belediyemizin borcu hiç yok desem yeri var.
Koru Belediye Başkanı Kamil Yaman, kendi dönemi öncesi SGK borçları dışında bir borçlarının bulunmadığını söyledi.
İşte ben 3. dönemi, benden önceki zamanda sigorta borçları var. Onları da ödüyoruz zaten o %40'ı kesintilerde. İller Bankası'nda 1 lira borcum yok. Yine bankalara borcum yok. Piyasaya da borcum yok. Bütçemiz de artıda.
Yaman, Kent 77'ye yaptığı açıklamada belediye çalışmaları hakkında bilgi verdi.
En son bir sağlık ocağı yaptık. Protokolde yaptık şeyimizden, doktorumuzdan geçti. Herhalde bugünlerde Vali Bey'in müsait olduğu bir zamanda açılışını yapacağız.
Yaman, pandemi sürecinde vatandaşa destek olduklarını söyledi.
Fidesinden tutun etine kadar sosyal yardım yapıyoruz. Yine işte gıda, kuru gıda, sebze. Aklınıza ne gelirse vatandaşın yani durumunu düzeltmeye çalışıyoruz. Vatandaş gerçekten zor durumda. Emeklisi de oğluna kredi çekmiş, ödeyemiyor. Yani emekliler bile zor duruma düştüğü için genel ağırlığımız o. Ama bunun yanında tabii yine pandemiden dolayı bir sıkıntılı sorun vardı.
Yaman, bölgenin tek kültür merkezinin Koru'da olduğunu ifade etti.
550 bin liraya yaptığımız. Dışından beraber çok heyelanlı bir bölgede olduğu için biraz da dış şeyinde de yani 1 milyon liraya civarına patladı ama bugün 10 milyon liraya yapamayız o şeyi. Bölgenin tek kültür merkezi Çınarcık'ta da yok biliyorsunuz.
Yaman, beldeye bir sağlık ocağı da kazandırdıklarını sözlerine ekledi.
Çünkü pandemide biliyorsunuz doktorlar ve hemşireler çok zor durumda kaldı. Onlara bir hediye diyelim. Çünkü aile sağlık merkezlerinin kiralarını da kendileri ödediği için doktorlar bir çok cüzi bir fiyata, yani 100 TL civarında bir fiyata sağlık ocağına kiraladık şeyimizi. Her şeyini ısıtmasından tutun her şeyini hazır vaziyette.